Aslan'a dev müjde. Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen Galatasaray kadrosunu güçlendirme çalışmalarına hız verdi. Süper Lig'de yirmi beşinci şampiyonluğunu kazanan Sarı Kırmızılı ekip Devler Ligi için iddialı transfer planları yapıyor. Bu doğrultuda Manchester City'den ayrılması beklenen Bernardo Silva'nın da Galatasaray'ın radarında olduğu ileri sürüldü. Basına yansıyan haberlere göre Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in yetki verdiği İtalyan menajer Gardi, Portekiz yıldız Bernardo Silva ile birebir görüşme gerçekleştirdi. İngiltere temsilcisiyle son bir görüşme yapması beklenen Silva'nın geleceğiyle ilgili kararını bu görüşmeden sonra netleştireceği aktarıldı. Bernardo Silva'nın Galatasaray'dan gelen ilgiye kayıtsız kalmadığı ve kulüpler anlaşırsa neden olmasın şeklinde kısa ama olumlu bir yanıt verdiği iddia edildi. Bu gelişmeyle birlikte Galatasaray'ın deneyimli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için resmi adımları atmaya hazırlandığı belirtildi. Cimbom Icardi'ye güçlü bir yoldaş arıyor. Galatasaray hücum hattına derinlik kazandırmak için transfer çalışmalarına hız verdi. İtalyan medyasına yansıyan haberlere göre Fiorentina'da top koşturan Moise Kean sarı kırmızılı kulübe menajerler tarafından önerildi. yirmi beş yaşındaki golcü oyuncu bu sezon çıktığı otuz sekiz maçta yirmi iki gol ve üç asistle dikkat çeken bir performans sergiledi. Juventus, Paris Saint-Germain ve Everton gibi önemli kulüplerde forma giymiş tecrübeli forvet için Galatasaray yönetimi kiralık formülü üzerinde duruyor. Oyuncunun yüksek maliyeti nedeniyle mali dengeyi koruyacak bir model üzerinde çalışılıyor. Fiorentina'nın da Kean'in maaş yükünden kurtulmak istemesi transfer ihtimalini daha da gerçekçi kılıyor. Fizik gücü, hızlanma kabiliyeti ve ceza sahası içindeki bitiriciliğiyle bilinen Kean'in Okan Buruk'un sisteminde Icardi ile çift forvet olarak görev alması planlanıyor. Taraftarlar transfer gelişmelerini büyük bir ilgiyle takip ederken yönetim süreci temkinli ve dikkatli bir şekilde yürütüyor. Aslan'a hız kazandıracak transfer. Yeni sezonda hücum gücünü artırmayı hedefleyen Galatasaray gözünü İtalya Serie A ekiplerinden Sassuolo'da forma giyen Armand Lauriente'ye dikti. yirmi beş yaşındaki Fransız sol kanat oyuncusu bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Laurienté yirmi dokuz maçta kaydettiği on beş gol ve altı asistle adeta parladı. Piyasa değeri yaklaşık on üç milyon euro seviyesinde olan yıldız oyuncu için Galatasaray yönetimi kaynak yaratma çalışmalarına başladı. Bu doğrultuda sponsorluk anlaşmaları ve olası oyuncu satışları üzerinden bütçe oluşturulması planlanıyor. Lauriente'nin hızı, birebirdeki etkili oyunu ve skora katkı potansiyeli, Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün gibi oyuncuların ayrılması durumunda oluşabilecek boşluğu doldurmak için ideal bir seçenek olarak görülüyor. Henüz resmi bir teklif yapılmamış olsa da taraftarların sosyal medya üzerinden gösterdiği yoğun ilgi yönetimi harekete geçmeye teşvik ediyor. Sarı Kırmızılılar doğru zamanı bekleyerek transfer için girişimde bulunmayı düşünüyor.
Cimbom'dan defansa güçlü hamle. Galatasaray yeni sezon hazırlıkları kapsamında savunma hattını güçlendirmek için Eintracht Frankfurt'un Brezilyalı stoperi Tuta'yı gündemine aldı. yirmi beş yaşındaki oyuncu için resmi teklifini sunan Sarı Kırmızılı kulüp Alman ekibiyle temaslarını başlattı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda harekete geçen yönetimin Tuta'nın özellikle hava toplarındaki etkinliği ve geriden oyun kurma becerisini ön planda tuttuğu öğrenildi. Bu özellikleri nedeniyle Brezilyalı oyuncunun transferine büyük önem veriliyor. Daha önce de Galatasaray'la adı geçen Tuta için bu kez somut adımlar atılmış durumda. Oyuncunun Türkiye'ye gelmeye istekli olduğu ve Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı belirtiliyor. Savunmadaki zaafları gidermek isteyen Sarı Kırmızılılar bu transferi en kısa sürede tamamlamayı hedefliyor. Görüşmelerin yakın zamanda netleşmesi beklenirken taraftarlar da bu gelişmeyi büyük bir heyecanla takip ediyor. Victor Osimhen El Hilal'e bir kez daha hayır dedi. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu Galatasaray'da kiralık geçiren ve geleceği merak konusu olan Victor Osimhen hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. El Hilal ile Napoli yetmiş beş milyon euro transfer ücreti karşılığında anlaşmaya varmasına rağmen Victor Osimhen Suudi Arabistan'a gitmeyi reddetti. Nijeryalı yıldızın transferindeki son gelişmeyi aktaran İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray yeniden Osimhen transferi için ısrarcı olacak. Okan Buruk geçtiğimiz günlerde çıktığı canlı yayında "Osimhen bizim için çok önemli, pozitif olması, burayı çok sevmesi, son maçtan sonra kimseyle vedalaşmadı, gitme niyetinde olsa davranışı farklı olurdu, yüzde elli bir kalır olarak görüyorum" şeklinde konuşmuştu. Geride bıraktığımız sezon sarı kırmızılı formayı kırk bir maçta sırtına geçiren Osimhen otuz yedi gol atıp sekiz asist katkısı sağladı. Aslan'dan Sacha Boey hamlesi. otuz milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey yeniden Galatasaray'ın radarına girdi. Almanya'da yaşadığı sakatlık problemleri nedeniyle istikrar sağlayamayan Fransız sağ bek, Bayern'de düzenli forma şansı bulmakta çok zorlandı. Bu durum oyuncunun kulüpteki geleceğiyle ilgili soru işaretleri doğururken Galatasaray yönetimini harekete geçirdi. Ocak ayında kiralık olarak kadroya katılması planlanan Boey için Bayern Münih savunmadaki oyuncu eksikliklerini gerekçe göstererek bu isteğe olumsuz yanıt vermişti. Ancak oyuncunun performansındaki düşüş Alman ekibinin bu kararını yeniden değerlendirmesine yol açtı. Galatasaray cephesi ise Boey'in sahip olduğu potansiyelin hala yüksek olduğunu düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transfere sıcak baktığı ve yaz transfer döneminde Boey'in bonservisiyle kadroya katılması için somut girişimlerin yapılacağı belirtiliyor. Bu transferin sarı kırmızılı ekibin savunma hattını önemli ölçüde güçlendirmesi bekleniyor. Aslan'dan sol beke genç takviye. Geleceğe dönük kadro yapılanmasını sürdüren Galatasaray, sol bek mevkisine genç ve potansiyelli bir isim kazandırmak için girişimlere başlamıştı.
Sarı Kırmızılılar bu sezonu Nürnberg'de kiralık olarak geçiren ve bonservisi Bundesliga ekibi Freiburg'da bulunan yirmi yaşındaki Berkay Yılmaz'ı yeniden transfer listesine aldı. Ocak ayında da gündeme gelen genç oyuncuyla bu kez daha ciddi ve ileri seviyede görüşmeler yürütülüyor. Yeni sezon öncesinde kadrosunu erkenden şekillendirmek isteyen Galatasaray transfer sürecini hızla sonuçlandırmayı hedefliyor. Berkay Yılmaz'ın da Galatasaray'da forma giymeye istekli olduğu belirtilirken teknik ekip onu kademeli olarak A takıma kazandırmayı planlıyor. Almanya'da bu sezon on sekiz maça çıkan ve iki asistlik katkı sağlayan Berkay, enerjik futbolu ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Yaklaşık beş yüz bin euro piyasa değerine sahip olan genç sol bek Galatasaray'ın uzun vadeli projelerinde önemli bir yapı taşı olarak görülüyor. Jonathan David transferinde Cimbom'dan kritik hamle. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmeyi planlayan Galatasaray forvet hattına dünya çapında bir takviye yapmak için girişimlere başladı. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmeyi planlayan Galatasaray forvet hattına dünya çapında bir takviye yapmak için girişimlere başladı. Sarı Kırmızılıların radarına giren isim, Fransız kulübü Lille ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Kanadalı golcü Jonathan David oldu. yirmi beş yaşındaki oyuncunun Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı ve Türkiye opsiyonunu ciddi biçimde değerlendirdiği öğrenildi. Yönetim bu transferi bonservis ödemeden sonuçlandırmayı hedefliyor. Oyuncunun menajeriyle yapılan ilk temaslardan olumlu sinyaller alındığı belirtiliyor. Teknik patron Okan Buruk'un da bu transfere onay verdiği ve David'i kadrosunda görmeyi çok istediği ifade ediliyor. Bu sezon Lille formasıyla otuz altı maçta yirmi gol atıp dokuz asist yapan David yalnızca skorer kimliğiyle değil, oyunu yönlendirme yeteneğiyle de dikkat çekiyor. Piyasa değeri kırk beş milyon euro civarında olan yıldız futbolcu Galatasaray'ın Avrupa hedeflerinde kilit bir parça olacak gibi görünüyor. Cimbom'dan Musa Kiabu transferi. Yeni sezonda kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray beklenmedik bir isimle temas kurdu. Teknik direktör Okan Buruk'un da olumlu rapor verdiği transfer çalışmaları çerçevesinde sarı kırmızılı ekip Moldova temsilcisi Şerif Tiraspol'de forma giyen Malili ön libero Musa Kiabu'yu takibe aldı. Oyuncuyla bizzat Başkan Dursun Özbek'in temasa geçtiği ve görüşmelerin başladığı ifade ediliyor.